Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine drone'umuzu yükselttik. Yaylaların yaylası demeyeyim de yine biraz aşağı sahillere göre biraz yayla olan Yayla Bezirgan'dayız. Yayla Bezirgan Kalkan'ın hemen üstünde. Kalkan Elmalı Karayolu üzerinde, rakımı yedi yüz metre yükseklikte harika, son derece gelişmiş villaları, badem bahçeleri, tarlaları, evleriyle muazzam, hatta ambarlarıyla muazzam bir yayla. Burası geniş tarlaları, geniş arazileri, gördüğünüz gibi villaları, ne bileyim ekili alanları, badem ağaçları, e, Kalkan'ın e, bunaltıcı havasından bunananlar için harika bir yayla, serinlik vaat eden, düz, yolu izi düzgün, yol üzeri harikulade bir yayla köyümüz Yayla Bezirgan. Yayla Bezirgan muhteşem doğası, yemyeşil tarlaları, bağ, çiçekli badem ağaçları, ne bileyim tarihi ambarları ile sizleri bekliyor. Gördüğümüz gibi son derece gelişmiş, harikulade evleri, tarlalar, bahçeler, muhteşem bir yer burası. Kalkan'dan anlık on beş dakika mesafede bulunan bu yaylamız, anlık çay içmeye gelirsiniz, hafif serinlersiniz. Ondan sonra tekrardan bunaltıcı Kalkan havasına geri dönersiniz arkadaşlar. Bezirgan'dan kucak dolusu selamlar. Biz yine drone'umuzu uçurduk ve bu güzel manzaraları sizler için çektik. Bir takibi artık e, bizde az görmezsiniz inşallah. Takipleşelim. Bütün sosyal medyada da Teknisyenarif. İyi günler, iyi akşamlar.